Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte XRP hakkında konuşacağız. XRP ile ilgili önemli haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Önümüzdeki süreçte bizleri neler bekliyor yine bunlara dair de yorumlarda bulunmaya çalışacağız. İlk olarak XRP'nin genel tablosuna bakalım isterseniz. XRP'de şu an itibariyle baktığımızda %1.19'luk bir geri çekilme söz konusu. Onun dışında genel kripto piyasasına da baktığımızda özellikle Bitcoin geçtiğimiz saatler itibariyle bir ufak dalgalı hareket sergilediği için şöyle birlikte inceleyelim. Özellikle altcoin'lerde de ne yazık ki bir geri çekilme yaşandı. Şöyle görüyorsunuz, Bitcoin 63.400, 63.500 seviyelerinden 62.700'lere kadar bir geri çekilme yaşadı ve bu altcoin'lere de olumsuz bir şekilde yansıdı. Sonrasında Bitcoin fiyatı toparlamasıyla birlikte bazı altcoin'lerin de tekrar toparlamaya başladığını görüyoruz. XRP'de biraz toparlamaya çalışmış ama geçtiğimiz saatler itibariyle ufak da olsa tekrar bir geri çekilme içerisinde. Şu anda 0.5852 bölgesinde XRP'nin fiyatı. Geçtiğimiz günlerde tabii ki özellikle davanın sonuçlanmasıyla birlikte biliyorsunuz XRP tarafında güzel hareketlilik görmüştük ama sonrasında piyasanın geri çekilmesiyle birlikte XRP tarafında kar satışları ortaya çıktı ve burada Ripple tarafında da ne yazık ki bir geri çekilme gördük. Önümüzdeki günlerde davanın tamamen sona ermesiyle birlikte, çünkü şu anda bir temyiz süresi var. Bu temyiz süresinin de sona ermesiyle birlikte XRP yani Ripple ve SEC arasındaki dava tamamen sona erecek ve dava kapatılmış olacak. Onun da yine yakın zamanda duyurusunu yaparız. Daha detaylı bir şekilde konuşuruz. Ama şu an için XRP tarafında durumlar bu şekilde. Şimdi dilerseniz haberlerimize sırasıyla geçelim. İlk olarak şöyle CryptoPotato.com'un haberi var arkadaşlar. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Analiste göre XRP parabolik patlamaya hazırlanıyor denmiş. Analist uyumayın, yükselişi zamanlayarak milyonlar kazanılabilir uyarısında bulundu. XRP yeniden yükseliş trendine girdi ve analistler XRP fiyatının kısa vadede 0.66 dolar seviyesine yükselebileceğini öngörüyor. Ripple ile SEC arasındaki dava sonuçlandı ancak tarafların hala kararı temyize götürmek için 2 haftalık süreleri var. Ripple cephesinin temyiz başvurusunda bulunmayacağı öngörülse de SEC'nin bu konudaki tutumu henüz belli değil denmiş ama SEC tarafında da şu an için baktığımızda çok böyle temyiz havası yok gibi gözüküyor. XRP yükselişe hazır gibi görünüyor denmiş. XRP fiyatı son 2 haftalık zaman diliminde yaklaşık %10 oranında artış yaşadı. Kısa bir süre önce 0.61 dolar sınırına kadar yükselen XRP 23 Eylül pazartesi günü itibariyle 0.5871 dolar seviyesinde işlem görüyor denmiş. Bugün itibariyle de biraz daha geri çekilmiş olsa da yakın seviyelerden işlem görüyor. X'teki popüler kripto para analistlerinden BitLord XRP'nin önümüzdeki saatlerde parabolik bir patlama yaşayabileceğini öngörüyor.
The Great Matsby adlı bir başka analist ise XRP'nin fiyat performansını Tesla hisseleriyle karşılaştırdı. Analist XRP'nin mevcut durumunu Tesla hisselerinin 2010'lu yıllarda yaşadığı yükselişe benzetti. O dönemde Tesla 2 dolar seviyesinde işlem görürken hızla 30 dolara kadar yükselmişti. Tesla hisseleri günümüzde ise 250 dolar seviyesinde işlem görüyor. Dark Defender ise XRP'nin yakında 0.66 dolar seviyesine ulaşabileceğini öngörüyor. Analist 2018 yılının Ocak ayında belirlenen direnç seviyesinin ise 1.03 dolar seviyesinin aşılmasıyla kırılacağını tahmin ediyor. Ripple SEC davası XRP'de dalgalanmaya yol açabilir mi? XRP fiyatı Ripple ile SEC arasındaki davada yaşanan gelişmelere bağlı olarak önümüzdeki haftalarda yüksek fiyat dalgalanmaları yaşayabilir. SEC ile Ripple arasındaki dava Ağustos ayında Yargıç Torres'in XRP'nin ikincil piyasalarda bireysel yatırımcılara yapılan satışlarının menkul kıymet işlemi olarak sayılmadığına hükmetmesiyle sonuçlandı. Mahkeme Ripple'ı 125 milyon dolarlık para cezasına çarptırdı. Ancak tarafların hala mahkeme kararını temyize götürme olasılığı bulunuyor. 125 milyon dolarlık ceza SEC'nin talep ettiği 2 milyar dolarlık cezaya kıyasla %94 oranında daha düşük. Bu nedenle Ripple cephesinin temyiz hamlesinde bulunması bekleniyor denmiş ama sanmıyorum böyle bir talepte bulunacaklarını. Zira Ripple CEO'su Brad Garlinghouse ve baş hukuk müşaviri Stuart Alderoty mahkeme kararına saygı duyacaklarını açıkladı. Evet, yanlış yazmışlar. Bulunmaması bekleniyor. Ancak SEC'nin bu karara itiraz edip etmeyeceği belirsizliğini koruyor. Temyiz başvurusu için son tarih 7 Ekim olarak belirlenmiş olsa da SEC henüz bu konuda bir adım atmadı. Genel olarak haberler bu şekilde. Az önce bahsetmiş olduğumuz gibi bir temyiz süreci var. Bu temyiz süreci için henüz önümüzde süreç var. Biraz daha vakit var diyelim. Bu vakit tamamen sona erdiğinde artık iki taraf da temyize gitmeyeceği için dava kapanmış olacak ve burada Ripple tarafının aslında baktığımızda bir galibiyet olarak da sonuçlandırdığı dava olarak görebileceğimizi düşünüyorum. Şimdi bir diğer haberimize de geçecek olursak biliyorsunuz Ripple tarafında bir stabil coin lansman beklentisi var ve burada Ripple tarafı token basıyor ve sonrasında bunları yakmaya başlıyor. Bunlarla ilgili detaylı bir haber var. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. CryptoNews.com'un haberi. Ripple yeni yakım işlemleriyle stabil coin lansmanına hazırlanıyor denmiş. Yakımdan kastı böyle çok büyük yakımlar değil. Bunu belirtelim. Şöyle baktığımızda son dönemde kripto para topluluğu, özellikle de XRP meraklıları Ripple'ın stabil coin'i RLUSD'nin lansmanını büyük bir heyecanla bekliyor. Ripple şirketinin CEO'su Brad Garlinghouse da dahil olmak üzere yapılan son açıklamalara göre bu yeni dijital doların piyasaya sürülmesi sadece birkaç hafta içinde gerçekleşebilir.
Şu anda Ripple USD hala beta test aşamasında bulunuyor. Yeni dijital varlığın lansman hazırlıklarının son aşamalarından biri XRP Ledger blok zincirinde 24 RLUSD ve Ethereum tabanlı blok zincirinde 64 RLUSD'nin yok edilmesiydi. Bu işlem Ripple'ın stabil coinlerinin her iki ağda da işlev göreceğini gösteriyor. Ripple'ın üst düzey yöneticileri RLUSD'nin başka ağlarda da başlatılma ihtimalini tamamen dışlamıyorlar. Lansmanın kapsamı ve bunun sınırlı mı yoksa daha geniş mi olacağına dair kesin bir bilgi henüz mevcut değil. 2.8 trilyon dolarlık bir pazar hacmine sahip olduğu tahmin edilen 2028 yılına kadar büyüyecek stabil coin piyasasında Ripple'ın önemli bir pay almayı hedeflediği biliniyor. Bu hedef kripto para piyasasının toplam değerlemesinin şu anda 2 trilyon doların biraz üzerinde olmasına rağmen ortaya konmuş. Ripple USD için beta test sürecinin ilerleyişini takip etmek oldukça ilginç olacak. Görünüşe göre şirket piyasaya güçlü bir giriş yapabilmek için token basma ve yok etme süreçlerini en iyi şekilde optimize etmeyi amaçlıyor. Stabil coin piyasası kullanıcıların güvenini bir kez kaybettikten sonra tekrar kazanmanın zor olduğu tehlikeli bir alan olarak biliniyor. Geçtiğimiz senelerde de zaten özellikle kripto piyasasının da çökmesine sebep olan biliyorsunuz Luna vakası vardı. Orada USDC token'ı işte 1 dolar sabitini kaybettikten sonra çok sert çakılmalar yaşayarak Luna ekosistemi bozulmuştu ve bununla birlikte de kripto aslında bir ayı serüvenine girmişti. Bu nedenle gerçekten stabil coinlerin burada çok büyük bir önemi olduğunu ve 1 dolar sabit güvenini kaybettikten sonra bir daha onu toparlamanın çok zor olduğunu biliyoruz. Burada XRP tarafı, Ripple tarafı daha doğrusu çok güçlü bir şekilde çalışıyorlar ve burada aslında stabil coin pazarındaki değeri de büyük oranda anlamış gibi gözüküyorlar. Önümüzdeki süreçte 2 trilyon dolara kadar bu piyasanın yükselmesi bekleniyormuş. 2028 yılına kadar 2 trilyon gibi bir hacme ulaşması bekleniyormuş. Bakalım yani 2.8 trilyon düzeltiyorum. Böyle bir hacme sahip olması bekleniyormuş ki olabilir yani şu anda baktığımızda kripto ekosistemi sürekli olarak büyüyen bir ekosistem, büyük bir pazar ve burada stabil coinlerin değeri önümüzdeki aylarda, önümüzdeki senelerde belki çok daha değerli olacak. Belki ülkelerle çalışmalar, işte tabii ki burada Ripple tarafının bankalarla, işte ülkelerle işbirlikleri var. Burada dijital para olarak, dijital dolar olarak belki RLUSD'nin kullanımından bahsedebileceğiz. Bu nedenle stabil coin olarak burada Ripple'ın bu pazara girmesi gerçekten çok değerli. Onun dışında burada yakımlar gerçekleşmiş. Tabii bunlar deneme amaçlı basılan ve sonrasında yakılan tokenlar.
24 RLUSD ve 64 RLUSD'lik yakımlar gerçekleşmiş. Önümüzdeki süreçte bu tip olayları birkaç kere daha görme potansiyelimiz var diye düşünüyorum. Geçtiğimiz günlerde de bir kere yaşanmıştı. Yakın zamanda tekrar bu haberleri görebiliriz. Bunlar çalışmaların devam ettiği yönünde haberler. Bakalım önümüzdeki süreçte neler olacak birlikte göreceğiz. Henüz lansman açıklanmadı. Lansmanla birlikte artık burada kesin bir tarih göreceğiz ve stabil coin'in de artık burada Ripple tarafının duyurulmasını bekliyor olacağız. Onun dışında dediğimiz gibi şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.